Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Gaziantep Şehitkamil Belediyespor, Bölgesel Amatör Ligi 21. haftasında evinde Kilis Belediyespor'u ağırladı. 90 dakika boyunca oyun kontrolünü elinde bulunduran Kırmızı Siyahlılar, rakibini karşısında üstünlük kursa da hakemleri geçemedi. Temsilcimiz, attığı gol hakemler tarafından geçersiz sayılınca karşılaşma golsüz eşitlikle tamamlandı. Gaziantep Şehitkamil Belediyespor Başkanı İrfan Karakuzulu, hakemin tartışmalı kararlarına tepki gösterdi. Hakemin adil bir yönetimden uzak olduğunu belirten Karakuzulu, son haftalarda çıkış yakalayan bir takımımız vardı. Bu maç için de çok iddialıydık. Rakibimiz ligin zirvesinde olsa da hazırlıklarımızı ona göre yaptık. Sahada da bunu gösterdik. Ama hesaplayamadığımız ve öngöremediğimiz şey hakem oldu. Maça olumsuz anlamda çok fazla etki etti. Bu maçta canımız çok yandı. Emeklerimiz heba edildi. Umarım bundan sonraki maçlarda benzeri olaylar yaşanmaz ve kimsenin canı yanmaz. Futbolcularıma ortaya koydukları oyun ve mücadelesinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kardeş kulüp Kilis Belediyespor'a da başarılar dilerim dedi. Gündem Gaziantep haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.